Herkese selamlar arkadaşlar.
Oluşturuldu Games iyi yolculuklar diler.
Burdur Denizli arası güzel bir online sefer yapacağız arkadaşlar. Altımıza Renault Range TC var. Yalnız bu etraf niye böyle değişik oldu? Beyazlar niye bu kadar parlak? Benim babam bu kadar güzel pasta yapmayı nereden öğrendi? Arkadaşlar. Bu ne şimdi? Allah Allah. Neyse.
Sola dönün.
Arkadaşlar hemen şöyle karlı bir havada ışıklarımızı falan yakalım. Ben de bir yandan şöyle ayarlamalar yapmaya çalışıyorum. Beyazlar çok parlıyor arkadaşlar. Oyunda büyük ihtimal bir problem oldu. Baksana yani her yer çok parlıyor ama değişik bir ambiyans katmış. Onu da söyleyeyim karlı havada. Güzel bence. Hoş değil. Kötü değil. Bir sıkıntı oldu ama bariz belli. Lakin gördüğünüz gibi hoş da böyle bir değişik de bir görüntü oluşturmuş.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar onu da belirtelim. Vatandaşlar yapıştırdı gitti ya. Biz yavaş gidiyoruz. Ben de çalayım bari. Yolu tıkamışlar trollcüler. Denizli'ye gidiyoruz. Işık şeyleri bayağı felaket ya. Bu ne böyle? Ya zaten bir de adamlar uçtu gitti. Biz onlara yetişemeyiz büyük ihtimalle. Altımızda Renault olduğu için. Hani Mercedes'le onlar biraz daha hızlı gidiyor. Bu araç biraz daha yavaş gidiyor. Malumunuz büyük ihtimalle yetişemeyiz zaten onlara. Tekne taşıyoruz zaten. Gösterdik. Karlı hava bir de işte ortalık bembeyaz. Ben onu anlayamadım ama yavaş yavaş düzeldi sanki. Bazı ağaçlar beyaz, bazıları değil mesela, bakın. Enteresan. Buralarda dinlenme tesis bir şeyler var. Ama anlayamadım. İleride durup temizlik falan yapsak mı ki acaba? Aracımız temiz zaten. Çok kötü değil ama ışıktan da kaynaklı böyle gözüküyor olabilir. Neyse biz yolumuzda gidiyoruz arkadaşlar. Her yer parıl parıl parlıyor. Rüyada gibi sürüyoruz yani. Öyle söyleyeyim. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapsak. Şöyle kapatsak arkadaşlar daha mı iyi olur? Bence daha iyi oldu. Yani öbürü çok beyazdı, insanın gözünü alıyordu. Hatta bir daha bakayım. Ya fark etmez ya, böyle dursun.
Bizim Renault basmıyor arkadaşlar. Bunu böyle ara sıra keyfi oynayacağız. Aslında ben Merso'yu alacaktım. Kastı bak şu anda. Ben Merso'yu alacaktım. Çok sık oynadığım için ya bu sefer de devamlı abi Mercedes'ten başka araban yok mu diyorlar. Normal, o yüzden Renault'u aldım. Bu da malumunuz yavaş gidiyor. Ama güzel, dış görünüş falan hoşuma gidiyor. Renault araçlarını seviyorum ya. Fransızlar böyle biraz da şey yapıyorlar ya arkadaşlar araçları. Böyle keskin hatlı yapıyorlar. O yüzden o keskin hatlı arabalar hoşuma gidiyor. O yüzden eskinin arabaları da benim daha çok hoşuma gidiyor. Yeni arabalara kıyasla. Öyle. Öyle yani. Bu arada biz şeyi açmadık herhalde. O yüzden klimayı mı açmadık? Aynen arkadaşlar ya. Gözümüz gönlümüz şöyle bir açılsın ya. Ha şöyle ya. Hop. Onu açacağım diye az daha kaza yapıyorduk. Şu fotoğrafımı da sol tarafa koysam o da güzel olurmuş. Neyse. Bir dahakine öyle yaparız. Kokpit tam gözükmüyormuş. Onu fark ettim. Zararı yok şu anlık. Araç durunca bir daha hızlanmıyor abi. Bizi durdurmayın ya. Ben o hızlara zaten zor ulaştım yani. Stadyum arkadaşlar bak. Vay. Devam ki. Zaten geldik arkadaşlar. Millet teslimatını falan yapmış.
Sola dönün.
Online'da gördüğünüz gibi. Ya online'da hep böyle oluyor ya. Ben bir yıkamaya giriyorum. Ondan sonra millet hiç beklemiyor. Milletin işi gücü sefer atıp daha fazla reklam izleyip para altın kasmak.
Sola dönün.
Olayı bu. Biz de keyfini süre süre gidelim. Yıkayalım. Ne bileyim işte mola verelim. Öyle sürdüğümüz için şey alıyor. Yetişemiyoruz vatandaşa. Bir de altımızda Renault var. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın veya hoşça kalın. Bay bay.